Eyvallah kardeş.
Yavaş yesene lan kardeş, boğulacaksın.
Hayırdır?
Hayırdır kardeş, ne kaşını gözünü oynatıyorsun?
Sen de altındaki ata sahip çıkaydın oğlum.
Ananı siktim çocuğu.
Abi bizimkiler içkiliymiş zaten.
Abi.
Sus lan. Mekana girince karşı tarafla aralarında tartışma çıkmış. Onlar da ağızlarını bozmuş. Bunlar da gerekeni yapmış.
Abi biz mekanda oturuyorduk. Yanımdaki kıza göz dikmişler. Cazcuz ettiler.
Yalan konuşma lan.
Benim kız da herhalde önceden kız bunu istememiş.
Ben bizim avımıza koyayım.
Abi ne gülüyorsun lan orospu çocuğu?
Niye öpüyorsun oğlum adamı? Ölüme mi gidiyor?
Ne oldu, kıskandın mı Süslü dayı?
Lan doğru konuş piç!
Hadi hop!